Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün yeni bir karar aldım. Gene grupman denemesi yapacağım ama artık yani bir sonraki grupman denemem 36 metreden olacak. Barut gramajlarında da değişikliğe gitmeye karar verdim. Son atışlarıma göre. Şimdi 1.75 olan S4 dolumumu 1.80 yapacağım. 36 metreden deneyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Bu sefer 36 metreden 3 değil 4 atış yapacağım. Artık yani benim de kaçırdım, ettim, hatam oldu falan filan gibi bir bahanem de olmayacak. Gerçekten bazen bahane uyduruyorum. Öyle bir bahanem de olmayacak. 4 atış yapacağım direkt. 12.7 santim daireye. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Elimden geldiği kadar hassas ölçümlerle yapacağım dolumları. 1.80 S4. Hava sıcaklığı muhtemelen ya eksilerde ya da 1-2 derece dolaylarında olacak. Onun için çok geleceğini düşünmüyorum bunun. Ama gelirse de gene ayarlarım yani. Neticesinde bunu öğrenmek için yapıyorum ben de. Bir usta kadar bilgili değilim henüz. Yapa yapa öğreniyorum yani ben de. Özellikle S4'ü gözünüzün önünde doldurayım dedim. Çünkü şüphe kalmasın içinizde yani. Milletin çok ön yargısı var gerçekten. Bununla dolum olmaz vesaire gibisinden. Onun için özellikle ben göstererek yapmaya çalışıyorum.
Vallahi bunlar kovan kesme aparatı yok elimde. Bu yumuşak kovanlar yani GFS'lerin de şeyini bulamadım ben. 65 milimini. Mecbur yani 70 milim kovanla deneyeceğim. Çok bir sıkıntı olmayacak. Daha önce de denedim. Ama mümkün olduğunca yani kıvırma payının yani ölçülü olmasında fayda var. Çok kıvrılmasının ben bir artısını görmedim hiçbir zaman. Atışa, grupmana. Ya hissetmeseniz de biraz fazla tepiyor. Bunun da sebep olacağı şeyler yani istikrarsız bir atış oluyor. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı mümkün olduğunca hani varsa malzemeniz elinizde deneyin. 65 milim daha iyidir. Bu ilk video olacak dolumda. O yüzden bu biraz uzun oldu. S4'ü özellikle göstererek yapmak istedim. Pardon. Makinemizi kaldıralım şöyle. Ben tapa aparatını getireyim. Ya bu kadar boşluk kalıyor, gerçekten fazla yani. Gerçekten çok fazla yani. Şimdilik sütunlu matkabımı ayarladım. Dolumunu yapacağız. Tripod aldım. <laughs> Bayağı bir işime yaradı hakikaten yani.
Tamam. Tamamdır. Şimdi sökeyim telefonu. 36 metreden deneyeceğim dediğim gibi. Tek mesafe daha iyi. Kıvırmalar da bu şekilde. Herkese iyi akşamlar.